Abla itfaiye geldi abla, in aşağı. Abla inin aşağı, itfaiye geldi.
Gecenin kör karanlığını bacada başlayan yangın aydınlattı. Lodos alevleri körükledi, mahallede büyük panik yaşandı.
Ablam oradan müdahale, onunla olmaz o. Rüzgar var, gitmiyor.
Lodos Bursa'da etkili. Temizlenmeyen bacalar tehlike saçıyor. İznik'te iki katlı bu binanın bacası da geri tepti. Kıvılcımlar bir anda büyüdü. Çatıyı alevler sardı. Rüzgarın etkisiyle şiddetlendi. Evdekiler kendini dışarıya zor attı.
Bu tarafa tutun, burası da yanıyor, orası
Yanmaz, yanmaz. Yanmıyor, bir şey yok ya.
Var, duman çıkıyor, ben gördüm ya, duman çıkıyordu, gördüm ben.
İtfaiye gelene kadar mahalleli kendi imkanlarıyla müdahale etti. Uyku sersemliğiyle eline hortumu alan su sıkmaya başladı.
Ablam oradan müdahale, onunla olmaz o. Rüzgar var, gitmiyor.
Yangının komşu binalara yayılmaması için önlem alındı. Kadınların ilk aklına gelen doğal gaz vanaları ve elektrik trafoları oldu. Ekipler alevlere müdahale etti. Ancak zorlandılar. Mahalleli bir kez daha devreye girdi. İtfaiye erlerinin hortumu uzatmasına yardım etti. Yangın saatler sonra kontrol altına alınabildi. Çatı katı kullanılamaz hale geldi. Eşyalar küle döndü. Daire sahibinin tek tesellisi can kaybı ya da yaralanmanın meydana gelmemesiydi.
Bir günde 5 kadını takibe aldı.